Şimdi bir önceki videomuzda tabii ki faturaları kestik. Nasıl kesildiğini anlattık. Burada da şimdi e, herkesin merak ettiği bir e, kur farkı konusu var. E, faturaları keserken e, şuna dikkat etmenizi söylüyorum. Orada Etsy'deki sizin siparişinizden ki vergiden önceki tutarı kesmelisiniz. Yani orada bir tax diye bir yer var. Tax'i faturalandırmıyorsunuz. Tax'ten önceki sipariş toplamınızı e, fatura kesiyorsunuz. Dolayısıyla burada Etsy'de e, genellikle dolar olarak oradaki rakam gözüküyor. Diyelim ki kırk dolarlık bir e, siparişiniz var. Bunu fatura düzenleyeceğiniz zaman o günkü Merkez Bankası satış veya alış kurundan düzenleyebilirsiniz yasal olarak. Yani bir kur e, nedir diye sorduğunuz zaman oradaki Merkez Bankası satış kurunu kullanabilirsiniz. Diyelim ki Merkez Bankası satış kuru dolar üzerinden e, kırk dolar olarak söyleyelim. otuz dokuz küsür ama anlaşılması için kırk dolar olduğunu düşünelim. Siz kırk dolardan kırk dolar kurla e, yüz dolarlık bir satış yaptınız. Ne yapar bu satışınız? Yaklaşık dört bin T L para yapar. dört bin T L para yapar ama Etsy size ödemeyi yaparken Etsy size ödemeyi yaparken size belki otuz dokuzdan belki otuz sekiz elliden kuru hesaplayarak ödeme yapıyor olabilir. Dolayısıyla kestiğiniz gelirlerle Etsy'den elde ettiğiniz gelirler arasında bir e, Etsy'nin kullandığı kurdan dolayı bir kur farkı oluşuyor. Ve bu kur farkı aslında sizin gideriniz. Neden gideriniz? Çünkü cebinize elde ettiğiniz gelirden daha az para geldi. Yani dört bin T L gelir elde ettiniz. Yani dört bin T L fatura kestiniz ama üç bin sekiz yüz T L para geldi. Bu aradaki iki yüz T L'yi ayın sonunda veya üç ayda bir muhasebeciniz veya mali müşaviriniz hesaplayıp bunu kur farkı giderine, yani masraf olarak vergiden düşülebilir bir gider olarak işleyebilirsiniz. Yani bu kur farkını bu şekilde netleştirebiliriz. Ee, yani kur farkı bazen tersi de olabilir ama Türkiye'de genellikle e, yüksek kurdan fatura kesip düşük kurdan e, ödeme geliyor ve bu aradaki farklar e, ne yapılacak diye çok soruluyor. Bunları muhasebe kayıtlarından takip edip kur farkına, giderine atılabilir arkadaşlar. Bu videomuzda şimdilik bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Videolarımız devam edecek. Beğen tuşuna da basmanızı öneriyorum.